Pate Keye ve İbrahima Niyaz Senegalli. Geçen yıl büyük takımlarda oynama umuduyla bir menajere para ödeyerek İstanbul'a geldiler. Ancak büyük takım bulamadıkları yetmezmiş gibi hayatlarını sürdürebilmek için futbolu zaman zaman ikinci plana attılar. Niyaz yirmi iki yaşında ve yetenekli bir defans oyuncusu. Fatih Belediyesi tarafından düzenlenen Afrika Kupası'nda kendini gösterdi ancak yanlış yönlendirmeler sonucunda transfer dönemini kaçırdı. Şansını amatörde aramaya başladı. Geçen sezon Giresun Bulancakspor'da oynadı. Niyaz'ın üstelik Türkiye Süper Ligi'nde futbol izleyen herkesin yakından tanıdığı bir de akrabası var. Geçen sezon Akhisar'da oynayan ve daha sonra Lokomotiv Moskova'ya transfer olan Omar Niyaz. Ancak İbrahima kuzeninden yana oldukça dertli.
J'ai eu le contact de parler avec lui au téléphone et je lui ai expliqué le cas.
Omar'ı telefonla aradım, sorunlarımı anlattım. Belki benim için menajeriyle konuşur dedim ama benimle hiç ilgilenmedi.
Mais lui, il n'a pas essayé de faire des efforts. Il m'a seulement dit que dans ma maison, il n'y a pas d'espace pour toi.
Evim küçük, sana yer yok dedi ve bana ondan para istiyormuşum gibi beş yüz lira gönderdi.
Et comme je ne vis pas avec le club, donc c'est trop loin pour, pour toi.
Fazla ısrar etmememi, çok zorlanırsam evime Senegal'e dönmemi söyledi.
Donc, il m'a seulement envoyé cinq cents lira.
Pate Keye yakın arkadaşı Niyaz'a göre biraz daha şanssız. Kendisine henüz takım bulamadı. Ülkesinde oynarken biriktirdikleri de bitince futbol dışı işlerde çalışmak zorunda kaldı. Önce bir battaniye fabrikasında çalıştı, ardından da sokaklarda taklit çanta sattı. Süper Lig ve P T T birinci Lig'deki yabancı kuralında yapılan değişikliklerle yabancı sınırlamasının kalkması Keye'nin profesyonel olma umudunu arttırdı.
En fait, je suis content. Le moment que je suis entendu ça, je suis trop content.
Futboldaki yeni yabancı kuralı beni adeta kamçıladı.
Je suis fier même. Ça va me donner le courage même de beaucoup travailler.
Günde bir saat çalışıyorsam iki çalışıyorum. O gün üç çalışacaksam dört beş yapıyorum.
Si j'ai travaillé une, une, une seule fois par la journée, doubler ça, faire deux fois par la journée, ou bien trois fois par la journée.
Amacım önümüzdeki sezon ya da daha ileride bir takımda kendime yer bulmak ve aileme yardım edebilecek duruma gelmek.
Pour rien aider ma famille.
Pate ve İbrahima'nın yaşadığı Kumkapı ve çevresinde onlar gibi iki bine yakın Afrikalı var. Oturma izni alabilmek için amatör lisans almak zorundalar. Lisans işlemlerinin her bir oyuncu için kulüplere maliyeti altı bin beş yüz lirayı bulduğundan çoğu kaçak durumda. Pate ve İbrahima'nın şansı, daha önce Şanlıurfaspor'da idari menajerlik görevini yürüten ancak yaşadığı bazı sorunlar nedeniyle futboldan uzak durma kararı alan Burak Puhaloğlu'yu tanımak olmuş. Eski çevresinde kullanarak bu oyuncuların Türkiye'de yasal olarak kalmasını sağlayan Puhaloğlu'ya göre profesyonelliğe geçiş o kadar da kolay değil.
Bayağı bir heyecanlandılar. Yaşasın bir profesyonel sözleşme imzalayacağız diye. Fakat yani tabii iletişimdeki problemler de var. Onlar her şeye çok çabuk inanıyorlar. Sonuçta yabancı sınırı kalkmış gibi gözüküyor Süper Lig'de ama e, fona büyük bir para yatırılıyor. Öyle her kapıdan gelenle sözleşme imzalanacak ve oynayacak diye bir kural yok.
Pate, İbrahima ve arkadaşlarının ilk amacı Türkiye'de kendilerine takım bulabilmek ve para kazanabilmek. Daha sonra ise hayallerde profesyonel takımlara kendilerini gösterebilmek ve yüksek rakamlı sözleşmelere imza atmak var. Enver Hasanoğlu, El Cezire Türk, İstanbul.
Nawet bi fii laa koy seetaane.